İlk düdük geldi ve karşılaşmaya Beşiktaşlı oyuncular başladı değerli izleyiciler. Redmond verdi pası. Masuaku ceza sahasına yolladı. Hüseyin dokundu. Gedson Fernandes. Rachid Ghezzal ayak içiyle vurdu. Plaseyi yaptı. Uğurcan'da kaldı top. Bakasetas. Orta geldi Bakasetas'tan. Kafa vuruşu Maxi Gomez'den dışarıya gitti. Maxim yine topun arkasında. Maxim'den yüksek bir top gelişine dışarıya atıyor topu Aboubakar. Ghezzal döndü sol kanada doğru. Maxim orada yükleniyor Beşiktaş şimdi. Larsen üzerine gitti. Maxim. Önü kapandı. Maxim aradan nefis pas. Ghezzal şut ve savunmada müdahale geldi. Geçit vermedi. Çok kritik bir müdahale Hüseyin'den Trabzonspor savunmasında. Yükleniyor yine Beşiktaş. Maxim deniyor bir kez daha. Maxim girdi içeriye. Yerden çevirdi Uğurcan. Aldı ve kapandı. Uğurcan sol kanatta. Eren'e isabetli bir top. Eren aşırttı Ghezzal'ın üzerinden. Şık bir hareket Eren'den. Şimdi Gedson'la mücadelesi. Eren Bakasetas'ı buldu. Bakasetas aradan bıraktı. Volkan Bayarslan'a çarptı top. Bu arada Romain Saïss'in müdahalesi var. Maxi Gomez'e sarı kart görüyor Romain Saiss. Maxi Gomez yerde kaldı. Öncesinde top Volkan Bayarslan'a çarpmıştı. Oyunu durdurmaya hazırlanıyordu Volkan Bayarslan bu yüzden. Bakasetas yükseltti ceza sahasına doğru. Masuaku dokunuyor. Aboubakar savunmasına yardımcı olma çabasında. Bıraktı Masuaku'ya. Trabzonspor taraftarının bir uğultusu oldu, bir tepkisi oldu bu pozisyonun ardından. Bu sezon ilk yarısında en az şut çektiği Süper Lig maçını oynadı Trabzonspor. 3 şutu var, isabeti yok. Kasımpaşa maçı vardı Ekim ayında. 0-0 bitmişti burada.
Romain Saïss'te top. Maxi Gomez orada yerde kaldı. İşte pozisyon. Mert'ten uzun bir pas şimdi. Maxim hareketlendi. Maxim indirdi. Abubakar kontrol etti. Verdi pası. Ghezzal plase ve kalecide kaldı top. Uğurcan. Rachid Ghezzal ve Uğurcan. Larsen dokunamadı. Masuaku aldı topu. Masuaku şimdi girdi içeriye. Çevirdi ortaya. Şut Maxim'den. Denswil'den döndü top. Trezeguet. Trezeguet. Onur geldi. Larsen. Larsen yerde faul. Hayır. Volkan Bayarslan. Müdahale topa diyor. Trabzonsporlu oyuncuların yoğun bir itirazı var Volkan Bayarslan'a. O noktaya gidiyor Volkan Bayarslan. Evet, Onur'a sarı kart gösteriyor Volkan Bayarslan. Ghezzal araya girdi. Maxi Gomez. Şimdi Abdülkadir. Abdülkadir aşırttı. Maxi Gomez şimdi. Maxi Gomez. Gedson geldi. Dokundu, ondan önce davrandı ikinci hamlede. Baskı var. Abdülkadir attı çalımı. Abdülkadir ve Mert. Aşırtmak istedi. Mert'in üzerinden Abdülkadir. Kedi gibi uçtu. Sahip oldu topa Mert Günok. Masuaku. Masuaku istediği gibi kullanamadı. Elinden kaçırdı topu. Şimdi Gedson aldı. Gedson Fernandes. Sıyrıldı Gedson. Gedson şut attı Uğurcan. Marc Bartra çıktı, hücuma destek veriyor. Derinlemesine oynadı. Colley'den döndü top. Muleka. Colley tekrar. Maxi Gomez. Abdülkadir'le 2'ye 1 yaptılar. Maxi Gomez kontrol etti. Geriye çıkarttı Markovic'e. Lazar Markovic. Şimdi Abdülkadir, Maxi Gomez, şut Mert'ten döndü. İkinci hamle gelmedi Trabzonspor'da, savunmada Onur'dan kritik bir dokunuş. Eren'den önce davrandı Onur. Markovic'in şutu sonrası Mert'in kurtarışı Beşiktaş'ta. Trabzonspor yaklaştı gole Beşiktaş karşısında. Eren. Eren baktı içeriye. Eren yaptı ortayı, kafa ve top dışarıya gidiyor.
Siopis aldı şimdi. Siopis'in pası. Maxi Gomez sıyrıldı Omar Colley'den. Döndü sağ kanatta şimdi Markovic'e. Lazar Markovic topsuz alanda, Gomez yerde. Orta geldi. Şimdi arka tarafta Eren zorlama çabasında Bakasetas. Siopis geriye bıraktı. Denswil. Pası Denswil'in. Trabzonspor yükleniyor bir kez daha. Orta geldi, ceza sahası Colley. Maxi Gomez tekrar indirdi topu. Şut dışarıya. Bakasetas. Sağ ayağıyla vurdu Bakasetas. O da dışarıya attı topu. Bakasetas. Redmond dokundu. Abubakar şimdi yükseltti topu N'Koudou'ya. Beşiktaş yüklenme çabasında. N'Koudou. Sağ kanada doğru attı topu. Abubakar'a isabetli bir pas. Abubakar aradan bıraktı Muleka. Abubakar. O da dışarı attı topu. Abdülkadir. Markovic tekrar. Markovic gitti üzerine. Markovic ortası, arka taraf, kafa, kale önü. Dönen top, bir şut daha, savunma. Colley çizgi önünden çıkarttı topu, ardından Eren vurdu. Savunmanın müdahalesi geldi Beşiktaş'ta. Trabzonspor gole çok yaklaştı. Bir şut daha ve son anda Mert. Çeldi kornere Mert. Mert'ten bir kurtarış daha ve Abdülkadir'in ortası. Ceza sahası içi, dışarı gidiyor top. Denswil, Onur çıktı hücuma. Onur Bulut. Şimdi Muleka. Muleka. Siopis karşısında Muleka'nın ortası ceza sahası. Hüseyin'den döndü. Şimdi Redmond. Redmond şut Uğurcan. Köşeden nefis kurtardı. İki güzel hareket. Redmond çok sert vurdu. Uğurcan köşeden çeldi, kornere attı topu. Köşe vuruşu Redmond. Orta geldi. Kafa Uğurcan. Çizgiden çıkardı bir kez daha. Üst üste. Nefis kurtarışlar. Uğurcan geçit vermiyor bir kez daha. Siopis kazandı topu. Redmond yerde. Verdi pasını. Bakasetas. Umut. Bakasetas tekrar. Bakasetas'ın pası. Trezeguet zorluyor. Trezeguet şut pozisyonu döndü, vurdu Mert. Kaleciler devleşti ikinci yarıda. Bir tarafta Mert Günok. Diğer tarafta Uğurcan Çakır, iki milli kaleci. Nefis kurtarışlar yaptı ikinci yarıda. İşte böyle uzandı. Başladığı gibi bitti. Trabzonspor 0, Beşiktaş 0 değerli izleyiciler.